Ve Altunizade istasyonlarında oluşabilecek yoğunluk ve beklemelerden etkilenmemek için Üsküdar İstasyonu'nun 1. Altunizade İstasyonu'nun 6. çıkışında bulunan İETT duraklarından Üsküdar ve Altunizade istasyonlarında oluşabilecek yoğunluk ve beklemelerden etkilenmemek için Üsküdar İstasyonu'nun 1. Altunizade İstasyonu'nun 6. çıkışında Gelecek istasyon Altunizade. Metrobüs hattına geçmek için Altunizade İstasyonu'nda aktarma yapabilirsiniz.
Yanaşın biraz, içeride insanlar var.
Bir inelim ama.
Vallahi Altunizade'den buraya geldik işte. Aktarmalı geldik yani. Vallahi arıza varmış, gene geldik yani. Çıktık geldik. Altunizade'den buraya yine şey yaptılar yani. Fazla aktarmalı geldik aynen.
Her geldiğimizde bir hasar, bir bozukluk. Sözde büyükşehir çalışıyor. Bekledik, aktarma oldu. Yani bilmiyorum, rezalet.
Bir arıza olduğunu demiyor. O metrodan indirip öbür metroya bindirdiler bizi. Üst üste tıkana tıkına geldik. Ha, hiçbir şey de söylemiyorlar. Bak bu insanın hepsi geliyor. Yarısı da Marmara'ya böyle. Her şey çok güzel oldu. Şu anda yapılan İstanbul'da rezaleti söylemek istiyorum. Ben ilk defa böyle bir rezalet görüyorum.
Altunizade'de aktarma yapılıyor ama çok aşırı kalabalık yani.
Çok şeydik yani, mahvolduk. Mahvolduk. Bir saat orada mahvolduk.
Rezalet. Böyle bir şey hayatımda görmedim.
Üsküdar'a gidecek yolcular. Bu tren Çekmeköy'de devam eder. Bu tren Çekmeköy.